Nerede ayrışıyorsunuz?
Bu söylediklerinizle ayrışıyoruz işte. Türkçülük, Tanrıdağ, din yönergesi vesairesi, hiçbirini kabul etmiyorum. Çok basit değil mi? Bir sosyalistim diye tanımladığında birisi kendini zaten bunu söylerken bunu reddederek söylüyordur zaten. Şuradaki şu algıyı anlamaya çalışıyorum. Bir yerel ilçenin belediye başkanlığı adaylığını aday olan birine gösteren partinin kimliği tabii ki önemlidir ama benim söylediklerimin hangisinde bir, yani 99 projenin hiçbirinde bir yaşamı bir tarafa zorlayan bir şey yok ki. Benim bir hayalim vardı. Bunların çoğu benim hayalim. %99'u. Ve Meral Hanım hatırlayacaktır. Benim kapıma sizin aracılığınızla ve herhangi bir milliyetçilik kimliğiyle gelen hiç kimseyi kapıdan siz bile gönderseniz almam. Çok açık söylüyorum, kabul ediyorsanız adayınız olayım dedim. Sosyalist olduğumu biliyor musunuz? Evet. Kabul ediyor musunuz?